Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in haklarında çıkan araları bozulduğuyla ilgili dedikodulara böyle son koydu. Barış Baktaş sosyal medya hesabında Yağmur Yüksel'in yepyeni videosunu paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.
Git ya.